1. Sınıf Biyoloji Ders Kitabı Sayfa 190 cevapları. Anadol Yayıncılık'a ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 1. Sınıf Biyoloji Anadol Yayıncılık Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 1907. Bölüm sonu ölçme ve değerlendirme çalışmaları. Değerlendirme soruları. Aşağıdaki soruları cevaplandırınız. 1. Üreme sisteminin hormonal denetimi beyinde bulunan hangi yapılar ile düzenlenir? Cevap: hipofiz ve hipotalamus. İkinci dişi üreme sistemi hangi yapılardan oluşur? Cevap: yumurtalıklar, yumurta kanalları, döl yatağı, döl yatağı ağzı ve vajina. Üçüncü erkek üreme sistemi hangi yapılardan oluşur? Cevap: testisler, yardımcı bezler ve penis. Dördüncü insanda ikincil ositin döllenmesi nerede gerçekleşir? Cevap: yumurta kanalında. Beşinci menstrul döngü kaç aşamada tamamlanır? İsimlerini yazınız. Cevap: menstrüal döngü, folikül evresi, ovulasyon, korpus luteum evresi ve menstrüasyon olarak 4 aşamada gerçekleşir. 6. menstrul döngüyü kontrol eden hipofiz hormonları nelerdir? Cevap: hipotalamustan salgılanan RF salgısı hipofizi uyarır. Hipofiz FSH ve LH ile menstrul döngüyü düzenler. 7. erkek üreme sistemi hangi hormonlar ile düzenlenir? Cevap: hipofizden salgılanan FSH ve LH, testislerden salgılanan testosteron ve inhibin ile düzenlenir. 8. mikroenjeksiyon ve aşılama olayları hangi yönlerden farklıdır? Cevap: klasik tüp bebek yönteminde, elde edilen yumurta hücresinin etrafına sperm hücreleri bırakılır ve sperm hücrelerinden birinin yumurtayı döllemesi beklenir. Mikroenjeksiyon yönteminde ise belirli bir yumurta hücresinin içine belirli bir sperm hücresi enjekte edilir. Bu sayede döllenme şansa bırakılmamış olur. 9. segmentasyon ne demektir? Bu dönemde hücrelerin hacmi ve kütlesi neden artış göstermez? Cevap: zigot oluşumundan sonra başlayan çok hızlı mitoz bölünmelere segmentasyon denir. 10. Tek yumurta ikizlerinin çift yumurta ikizlerinden farklarını ve nasıl oluştuklarını açıklayınız. Cevap: çift yumurta ikizlerinde cinsiyetler farklı olabilir, tek yumurta ikizlerinde ise cinsiyetler her zaman aynıdır.
Çift yumurta ikizlerinde 2 zigot, tek yumurta ikizlerinde ise bir tane zigot olur. Çift yumurta ikizlerinde genotip ve fenotipler birbirinden farklıdır. Fakat tek yumurta ikizlerinde aynıdır. 11. Döllenme nedir? Farklı türlere ait yumurta ve sperm neden döllenemez? Cevap, sperm ve yumurtanın birleşmesi durumuna döllenme adı verilir. Kadınların doğumundan itibaren yumurtalıklarında yumurta hücreleri bulunur ancak yumurtlama olayı gerçekleşmez. Yumurtlama olayı ergenlik dönemine geçişle başlamaktadır. Bu dönemden sonra her ay kadın yumurtalıklarından yumurta hücresi salınmaktadır. Bu salınma gebeliğin oluşmasını sağlar ve kadın her ay adet kanaması görür. Yumurtalama zamanında yumurtalıktan salınan yumurta hücresi tüplerin uç kısmında yer alan fimbria adı verilen tüyümsü yapılarca tutulur ve tüp içerisine alınır. Böylece yumurta hücresinin döllenerek rahim içerisindeki yolculuğu başlamış olur. 12. Cinsel yolla bulaşan hastalıkları açıklayınız. Cevap, tedavi edilebilen cinsel yolla bulaşan hastalıklar, sifiliz, bel soğukluğu, klamidya ve trikomoniyazdır. En sık görülen seksüel geçişli 4 hastalık ise hepatit B, herpes simplex, HIV, AIDS ve HPV tam olarak tedavi edilemez. 13. Üreme sisteminin sağlığını korumak için nelere dikkat edilmelidir? Cevap, üreme sistemi, işlevleri ve süreciyle ilgili sadece hastalık ve sakatlığın olmaması değil, tüm bunlara ilişkin fiziksel, zihinsel ve sosyal yönden tam bir iyilik halinin olmasıdır. Üreme sağlığı aynı zamanda, insanların tatmin edici ve güvenli bir cinsel yaşamlarının olması, üreme yeteneğine sahip olmaları, üreme yeteneklerini kullanmada karar verme özgürlüğüne sahip olmaları demektir. 14. Günümüzde kısırlık tedavisi için hangi yöntemler geliştirilmiştir? Cevap: Tüp bebek tedavisi, yumurta gençleştirme PRP yöntemi, aşılama IUI, mikroenjeksiyon, yumurta dondurma, embriyo tıraşlama, yardımcı tomurcuklanma yöntemi, assisted hatching, koşkültür, mikroçip, preimplantasyon genetik tanı, mitokondri transferi. 15. Gebelikte uygulanan kontrol ve testlerin anne ve bebek sağlığı açısından önemini açıklayınız. Cevap, hamilelikte kontrol, gebeliğin doğru bir şekilde saptanması, varsa gebede risk faktörlerinin belirlenmesi, hem anne hem de bebeğin sağlık durumunun değerlendirilmesinin yanında anneyi süreç için bilinçlendirmek adına gereklidir. 16. Gebelikte folik asit yetersizliğine bağlı olarak ortaya çıkan sorunlar nelerdir?
Cevap: hamilelik döneminde folik asitten yetersiz beslenen gebelerin bebeklerinde sinir tüp bozukluğu, nöral tüp defekti hastalığı olan spina bifida görülmektedir. Spina bifida, beyin ve omuriliği oluşturacak olan tüpün embriyonunun gelişimi sırasında düzgün kapanamaması sonucu meydana gelir. 17. Amniyosentezin gebeliğin 14. haftasından sonra uygulanma nedenini açıklayınız. Cevap: aynı zamanda amniyo olarak da bilinen amniyosentez, rahminizden test ya da tedavi için kullanılmak üzere küçük bir miktar amniyotik sıvı alınarak yapılan doğum öncesi bir testtir. 18. Hamilelik döneminde hangi etkenlerin bebeğin gelişimini olumsuz etkileyebileceğini açıklayınız. Cevap: sigara, kafein, hava kirliliği, ilaçlar, kötü beslenme, yasak maddeler. 1. Sınıf Anadolu Yayınları Biyoloji Ders Kitabı sayfa 190 cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.